Herkese selamlar. Şimdi Fransa'ya gelme sebeplerimizden bir tanesi, yani en büyük sebeplerinden bir tanesi olan Amelie'nin çalıştığı kafeye geldik. Varmak üzereyiz. Hemen şu karşıda oturup sabah kahvaltımızı burada yapacağız. Burası Place de Clichy. Clichy ismini söyleyemiyorum. Metroyla yaklaşık bir yarım saat mesafesi var Paris'in merkezinden. Harika bir yer. Hemen etrafı göstereyim. Geldik sayılır. Geldik. <laughs> Wow. Cafe de Moulins. Çok şeker.
Rüyamda görsem inanmazdım geleceğimi.
<laughs> Şu karşıdaki dışarıda da yer var. Şurada orada geç. İşte. Nasıl olur? Bonjour. You want to sit outside or inside? Okay.
Au revoir messieurs, merci.
Sadece
Yeah. He'll bring one. He'll bring one. I think it's shared. Let's go.
Ouais, un jus de tomate.
No, there's still seats. Let's see.
Nasıl yapacaksın?
Dışarıda yer bulup oturabildik. Kahvaltımızı şimdi yaptık. Bir omlet ve croissant söyledik ama omlet çiğ geldi. Yani Fransa'da böyle mi yapılıyor bilmiyorum ama bayağı bir çiğdi. Şöyle göstereyim hatta, eşim yemedi. <laughs> Bir de cappuccino böyle geliyor.
Cıvık.
Cıvık bir omlet. Cappuccino da yarım dolu, şuraya kadar dolu ve köpük. Sadece köpük.
Bunu içmişler.
Ne? Bu içilmemiş ama.
Bu kadar.
<laughs> Ama bizim için önemli bir yer olduğu için burada idare edeceğiz. Buradan başka bir yere geçip bir şeyler daha yiyeceğiz. Çok sakin bir sokak arası. Her yerde manav, bakkallar, pastane dolu, kafeler de dolu. Bizim için güzel bir anı olacak.
Etrafı göstereyim. Bu sokağın başında Moulin Rouge'un orijinal yeri var. Gidip baktık bilet bulabilir miyiz diye. Bugün ve yarın hep tamamen satın alınmış. Ondan dolayı gidemeyeceğiz.
Avucumuzu yaladık.
Avucumuzu <laughs> yaladık. Değişik bir tecrübe olurdu aslında ama yapacak bir şey yok. En azından görmüş olduk. Bir sonraki tatile artık daha planlı gelmek lazım. Size de tavsiyem, eğer gelecekseniz bence planınızı iyi yapın. Çünkü Paris Amerika gibi değil. Daha düzenli diyebiliriz, değil mi? Yani özellikle müzeleri önceden book yapın. Çünkü dün Louvre Müzesi'nde yaklaşık bir 40 dakikalık bir bekleme süresi vardı. Onu beklememek için girmedik. Eğer internetten alırsanız, rezervasyon yaparsanız daha çabuk girebiliyorsunuz bekleme yapmadan.
Eyfel'e bile son anda girdik ya.
Eyfel'e bile evet son anda ya girdik. Yağmur yağdığı için birçok insan kaçıştı.
<laughs>
<laughs> Öyle olunca da biz gitmek yerine bekledik. Bir şeyler, akşam yemeği yedik. Ondan sonra yağmur biraz azalınca yukarı çıkmaya karar verdik. İyi ki öyle yapmışız, yoksa aşırı kalabalık olurdu. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ayrı bir video olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız bir sonraki Paris videosunu izlemek için abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.